Size merhaba arkadaşlar. Aslında bu videoyu şu anda çok geç çekmiş oluyorum ama giriş de yapamadım.
Şeker gelmiş.
Neyse, utandım şu an.
Şuraya gelmiş.
Ee, biraz geç başlamış olabilirim bu girişe.
Sana başka bir şey gelmiyor. Bu kadar geliyor bilmiyorum.
Ama e, sizin için üniversitenin bir haftasını çekmek istedim.
Şey mi kırpıyorum Sen mi?
İlk bir haftasını. E, biraz yurttan bahsettim. Biraz yurdu gösterdim. Onun dışında Sinop'u gezdim biraz.
Uygun diyormuş.
<laughs> Yani henüz bir kısmı olabilir.
Şeyler.
Bu arada Sinop'u gezeceğim bir videoda çekeceğim. O da aklımda. Ve çok yorucu bir hafta geçiyor.
Aa evet.
Daha Cuma'ya yeni geldik falan. Baya bir ay gibi geçti bir hafta.
Sinop'taki kahvaltı yerlerini geri çekebiliriz.
Aynen, baya işte bir yerler çekeceğim. Takipçilerim umarım beni izliyorlar. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. <laughs> Sizin sayenizde, eğer beni, beni yalnız bana abone olursanız.
Sinop'u büyüteceğiz.
Arkadaşlar günaydın. Biraz uykuluyum, belki belli oluyordur. Artık Sinop'a gidiyorum. Sonunda okullar açılıyor. Ee, size evden itibaren çekecektim aslında valizi hazırlarken ama o süreci çekemedim. Şimdi yoldayız. Sinop'a doğru gidiyoruz. Biraz yurdu tanıtacağım, Sinop'u tanıtacağım. Evet, şimdi birazcık kahvaltı yapacağız yolda. Kastamonu'ya doğru giderken. Annem tulumba tatlımızı da eksik etmemiş yolda.
Ama belki burada gelip yiyorlar.
Az önce bu köpeği besledim. O yüzden benim <laughs> yanıma gitmiyor. Gel. Yemek vereceğim sanıyorum ama bak. Yazık ama verdim yani. Bu kedi de iki saattir yukarıdaydı. Şimdi aşağı indi. Ben neye bastım? Gel pis pis pis. Pis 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 pis. Bu kedi kimseyi tınlamıyor ama çok temiz. Görüşürüz köpek. Seni bir daha göremeyeceğim. Bay bay. Bari el sallasaydın, o kadar yemek vermiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, yol boyu biraz uzun sürdü maalesef. Zaten Sinop uzak ya. Kastamonu Sinop arası hiç bitmiyor. Ama size bu müthiş manzarayı göstermek istiyorum. Bakın. Çok güzel. Biz zaten şurada çarşıya falan ineceğiz. Şuralarda olacağız. Şurada bir yerde. Şuralardan gideceğiz işte. Bize bırakılmış bir hediye. <laughs> O da ilk, ilk defa girmişim gibi arkadaşlar, bakın. dört. dörde kadar var hala. Hatta bir numara. Neyse ben üç numarayım. Umarım bir bozukluk yoktur. <gasps> Kilidi yok. Kilidini kırmışlar. Püh. Nasıl kilitleyeceğim ben burayı? Ya burayı yazmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Bu benim valizim ama bu sadece görünen kısmı. Sadece bununla gelmedi tabii ki. <laughs> Odamız çok pislenmiş. Yani burası bizim odamız sayılmaz ama yeni odamız diyelim. Öyleymiş yani. Bakın buralar gördüğünüz gibi. Banyo. Bence yani yeterince bir K Y K'ya göre güzel.
Aynen. İlk defa böyle bir odada kalıyorum. Hep diğer tarafta kalan şekilde kalmıştım. Öyle temiz. Yani temiz denilebilirse. Keşke şu duvarları şunları sürmeseydiniz. Burası da tuvaletimiz. Yani temiz bence gayet. Şimdi gidelim. Sonunda güneş gören bir oda bu arada. Bizim odamız çok güneş görmüyordu. Güneş ışığından ve D vitamininden tabii. Mahrum kalıyorduk. Odamızın manzarasına bakın. Aa, direkt bahçeyi görüyoruz. Güzel. İki tarafı da görüyoruz gibi. Bu tarafta kalmışız. Benim önceki odam şu, ilk odam şu en köşede ikiydi. Sonra şuraya gelmişti. Şimdi de burası oldu. Böyle arkadaşlar bak bir de numaraları da çıkartmışlar. Hani numarası yok. İstediği istediğine oturabilir söyleyemedim. İsteyen istediğine oturabilir <laughs> demek için şeylerin numaralarını çıkartmışlar. İnsafsızlar. bir, iki, üç, dört, beş. Ben hangi yatağa yatacağım şimdi? bir, iki, üç, dört, beş. Peki. Neyse böyle arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Burası <laughs> yani e, olumlu yönlerini düşünelim. Mesela yataktan gece düşme ihtimaliniz yok yani. Buraya sığamazsınız. O yüzden çok <laughs> olumlu bir gelişme yapmışlar diyelim. Neyse. Bu şekilde benim odam çok güzelmiş, beğendim. Tabii kırk olmasaydı kildim çok iyi olacaktı. Allah'tan süpürgemiz var. Şunun sonunda bir tane asansör var. Bir de bu tarafta da asansör var. Ama bu taraf ortaya çıkacak. O yüzden ben şu taraftan gidiyorum. Burası hastane arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkınca marketler falan var. Adıyaman on beş dakikada bir geliyormuş.
Hı.
Ee, yani dolmuşlar on beş dakikada bir geliyormuş.
Yetişirsen ama.
<laughs> Hayır ama okul zamanı bayağı geliyor ya sürekli.
Ne zaman geliyor?
Onlardan bahsediyor abimiz.
Biz bekliyoruz hep.
Yo geliyor ya. Biz okula yürüyerek gidiyoruz Ayşe.
Hı.
Ayşe <laughs> okulu unutmuş.
Ben okula bağlantım yok arkadaşlar.
Bence de.
Ben sana ne oldu biliyor musun?
Arkadaşlar <laughs> şimdi e, şey gösteriyorum.
İyiyim. Ne?
Sinop yazısını gösteriyorum. Hiç görmediniz.
Arkadaşlar Sinop'a geldiyseniz bunun önünden fotoğraf çekeceksiniz. Bak o arkadaşımız çekiliyor.
Evet bakın.
Bu bir gelenek.
Evet şu an parlaklık.
Mutlu Kent Sinop.
Evet çok güzel bir yazı ama biz önden geçeceğiz sadece. Çünkü çok alışkınız.
Yani evet.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gün kombininde bu. Size şimdi okulumuzun bahçesini göstereyim. Burası eğitim fakültesi. Burası öğrenci yaşam merkezi. En şanslı fakülte bizim fakülte. Çünkü direkt yakın.
Evet. Sonra şurada ilahiyat var. Sonra dersine giremediğimiz amfi. Niye hiç biz burada ders işlemiyoruz?
Beyza beni çek içeride.
<laughs> Evet, burası da öğrenci yaşam merkezimiz. Neydi buranın adı? Batuhan bir şeymiş.
Kanka içeri mi girelim?
Aynen. İçeriği bir gösterelim. Şurası da kafe. Starbucks'ın kahvelerini satıyormuş. Bir kere içmiştim. Aa, şurada zaten şey varmış.
Kanka benim
Aynen. Şimdi öğleden sonraki dersimize geldik. Şimdi, şimdi yalnız bir daha söyleyemedim. Çok zor arkadaşlar. Sinop Üniversitesi'nde okuyorsanız rüzgara göre giyineceksiniz.
öğleden önce benim gibi.
Mesela benim başım bozuldu. Mesela Selma kombin değiştirdi. Şu an ikinci kombiniyle. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ya.
K Y K'nın e, ilk günü değil ama biz daha yeni dışarı çıkıyoruz hep beraber. Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Çünkü Zeynep geç geldi.
Evet, Zeynep geç geldi. Biz dışarı çıkıyoruz ilk defa. Çok şükür inşallah.
Ayağım.
Evet, şöyle K Y K'mızın aynısını da göstereyim.
Ha gel.
Diyecek bir şey bulamadım ama görüşürüz <laughs> arkadaşlar. Biraz Sinop'u gösteririz belki. Arkadaşlar burası da yurdumuzun çıkışı. Yalnız benim tek tek tanıtmam. Görün arkaya bakın şöyle. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar.
Bakma bana öyle kırgın kırgın.
Bana o kadar yazdınız ama hiç mesaj atmadınız. Beni görünce durdurmadınız. Beni tanıyamadınız mı? <laughs> Öyle bir sorun mu oldu acaba? Hani şey, <laughs> farklılık da çok olmuyor ama.
Pek bir şey de yok aslında.
<laughs> Dedi sadece.
Gösterildin kanka.
Bir kişi her hatırladım dedi, soru cevap videosu dedi ama bir kişi.
Parmakla gösterildin sen.
Onu da zorla hatırlatmaya çalıştık.
Kaç kişi olacak?
<laughs> Haftası dediğim dolmuşlar arkadaşlar bunlar.
Küçük servislerim bu kadar. Küçük servislerim.
Okulumuz da şuradan görünüyor bakın. Yurda bakın. Buraya bakın. Şimdi dolmuşa bineceğiz.
Kaç paraydı? Defa bineceğim yani. on bir lira.
Bunu eksilmeyen köpekleri.
Büyümüş mü?
Evet, onlar biraz büyümüş. Normalde boyları daha küçük oluyor. Burası da en ünlü caddesi, Sakarya Caddesi. Şöyle göstereyim biraz da. Böyle burada full dükkanlar var arkadaşlar. İşte Addax var, Gratis falan. Başka ne vardı kızlar? Başka ne olduğunu unuttum.
Ekstra ekstra.
Heh, aynen, en bilindik işte öyle şeyler var. Şuraya da önce açılıyormuş. Belki krala rakiptir. Onun dışında aklıma gelen Fulla falan var yani Max. Başka bir şey yok.
Önce açılıyor arkadaşlar yetişirsen.
Evet, önce. Bütün bankaların A T M'lerini burada bu caddede bulabilirsiniz hatta.
Aa.
Burada bıraksam bir şey olamaz yani.
Bebek bakmayı ondan öğrendik.
Şey diyeceğim, size link bırakıyorum arkadaşlar buraya bir aşağıya bir şey yapacağım.
Hemen. Gelip alın.
Aynen. Niye öyle yaptım biliyor musun? Az önce çekmemişim de o spontane an.
Ha.
O yüzden bilerek şimdi şeyle çektim.
Çok
Bir de yersin.
Ben bunu yer miyim sence?
Ayşe şu anda pizza sosunu pizza, pizza sosunu baharatını yiyor pardon.
Yiyeceğim. Oha güzel abi. Kanka şey şuraya size bir şey soracağım.
Koyup yesene mi?
Kadınlar da.
Ezanlar. Pizza yemekten çıktık arkadaşlar. Size her anımızı anlatıyorum bakın.
Arkadaşlar pizza küçülmüş, incelmiş, tatsızlaşmış.
Sinop'ta bir günümüz. Evet ya.
Yemeyin.
İnceliği okey de küçülmüş boyu, orta boyu küçük boy gibiydi yani.
Soğuk geldi bir de bize.
Bir de soğuktu, malzemelerini de azaltmışlar.
Pis cimriler.
Şikayetçiyim artık Domino's'tan.
Cimriler cimriler ne cimriler ne alem.
Ee, ay gözüme ne geldi?
<gasps> Ne oldu?
Sen de mi gördün?
Bilmiyorum. Hiçbir şey.
Ha, neyse.
Yukarıdan mı geldi?
Olabilir.
Size bir tanıtım yapayım. Bakın bu kale kaç senedir yapılıyor. Yani aha, burada dükkanlar vardı, artık burayı bir alan yaptılar falan öyle.
Kale vardı ya dizayn.
Ondan sonra şu anda hala tadilatta yapılacak inşallah bu sene. Gördüğünüz gibi. Hatta şuradaki Roda döner nerede? Ha, şurada.
Roda.
Şuradaki Roda döner şurada bir yerdeydi.
Rota orası.
Orası boşaltılınca oraya taşındı arkadaşlar.
Roda'yı da sevmiyorum arkadaşlar.
Şimdi buradan Aşıklar'a iniyoruz.
Ben size gurme gibi sayayım.
Meydana doğru.
Roda eski gurme oluşturuluyor.
Bu değiştirdik Ayşe.
Roda mı değil, Rota yeniden oluştu.
<laughs> Aynen.
Roda yeniden oluştu.
<laughs> Yeniden oluşturmuş ama olmamış.
Yeni yerimiz Öncü.
Aynen. Öncü mü? Yolda açılmadı ki orası. Nerede açıldı?
Açılır sonrası o.
Ha evet.
Antep'te bir tane var.
Mesela şurada Ekrem Coşkun var ama hiç denemedik.
Evet, orayı ben de merak ediyorum bu arada.
Yani buradaki şubesini denemedik arkadaşlar. Ekrem Coşkun'u biliyoruz tabii ki.
Ben hiçbir yerde denemedim.
Şarkısı güzel arkadaşlar, bakın. Burada gelip eski günlere dalıp hızlıca <laughs> araba sürerek küçük bir oyun alanı. Kafenin içine yapmışlar herhalde. Sizin için yakamazın menüsünü çekiyorum.
Niye çok yapıyor böyle? Ama senin çok umurumda değil.
Evet, bu iki kız bayılıyordu. Neyse bu konuyu geçelim. <laughs> Burası da yakamızın manzarası.
Kanka yeter.
Çok güzel.
Ay su alacağım.
Burayı severim.
Suyum var diyorsun.
Bir de Acente vardı. Dün Acente'ye gittik ama oraya çekemedik.
Bu benim mi? Bu benim mi suyum?
Orası da yeni açıldı.
Bu benim mi suyum?
Şekerci Mehmet Gül bizim bir eki midir nedir işte.
Bilmiyorum. Ben kimin sularını içtim kanka.
Öyle. Şu an güzel bir gün.
Suyumu düşüneceğim kanka.
Menüde gördünüz. Çay da on lira. Çok şükür. Ayşe sen bir şey söylemek istiyordun. Ayşe'den fikir alıyoruz.
Arkadaşlar, otobüslere aç karnına binmeyin.
Ay evet, bugün yaşadığımız bir vakayı anlatayım size.
Travma sebebi.
<laughs> Evet, şimdi bu arada biz Eskişehir'e gitme planı aldık.
Otobüse aç karnına binmeyin.
Bu arada ben birkaç gündür bu vlogu çekiyorum ama böyle çok karışık bir şey olacak sanırım. Neyse.
Aç karnına bineceksiniz, otur.
Bir de benim kameram şu an niye böyle tuhaf çekiyor sanki.
Kanka güzel çekiliyor çıkıyorsun şu an.
Şöyle otuz üç onla çekiyormuş. Ee, bu kız bayılıyordu arkadaşlar.
Merhabalar.
<laughs> Bir de şu kız bayılıyordu.
Nazara mı geldik dersin?
<laughs> Şimdi ne oldu? Ben şimdi size gerçeği anlatayım. Gerçeği anlatayım yalnız.
Sanki yalan mı söylüyorduk?
Evet değil mi? Ee, arkadaşlarımız bayıldılar. Tüm gerçek bu yani.
Yok, bayılmadık.
Baş...
Ayılana gazoz bay.
Bayılmadılar evet. Bayılma aşamasına geldiler. Bayılmadılar. Neyse ki ben de Beyza Cabbar olarak.
Koca yürekli.
<laughs>
Tuttu bizi hepimizi de.
Hayır ben Ayşe'ye bakıyorum sonra arkama döndüm Zeynep yok.
Arkadaşlarımız olarak, anamız olarak.
Zeynep sana ne oldu?
Tepkin çok güzeldi ama biliyorsun.
Değil mi?
Çok iyiydi.
Ne oldu sana yine Hiroş?
O kötü halimle bile gülesim geldi Zeynep Beyza'ya.
<laughs> Cehennem.
Bu da bile gülerek Beyza'yla, ay Zeynep'e de bir şey olmuş biliyor musun?
Ama bir şey böyle ne bileyim artık ne tepki vereceğimi şaşırdım.
Bu kime baksa dökülüyor.
Evet kime baksam yok yani.
Şey ilgisiz. <laughs>
Kötü bir andı.
İki dakika ilgisiz kalamadım.
Neyse ki ben düzgündüm de şöyle.
<laughs> Ha?
Bakın manzara güzel ama ses
Kanatmış mıyım?
Hayır ama ya bezesi mi?
dayı Ali. Ali dayı olsa daha mantıklı sanki.
Çizemedim onu.
Böyle güzel bir manzara bakın arkadaşlar.
Şuraya kanatmışım ama neyse.
Direkt buraya yakınız yani şöyle.
Bu ben lan Ben mi o?
Gösteremiyorum.
Benim o.
Açık renk mi?
Kahverengi değil mi? Bak.
Yok, bembeyaz.
Ayşe'nin nane limon mentollü çayı.
Kanka arkadaşlar burnumu açtı ama tadı yok.
<laughs> Evet bir kokusu böyle her tarafa yayıldı ama.
Ee, içen e, şey şifa buluyor.
<laughs> Bence de.
Neyden yapılıyor la bu, ben anlam veremiyorum.
Bu arada Sinop'un meşhur suyu.
Akta.
Evet, bu da Ayşe'miz.
Ama okul ensar veriyor, onu gördüm.
Buna sarhoş dediler ya bu kıza.
Evet ya, bana volüm mü içtim dediler.
Ya.
Ben o neymiş?
Şimdi size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Dün ben çok sinirliydim. Yemekhaneye indim. Zeynep'le Ayşe'yi bulamamıştım çünkü. Sonra asansöre bir çarpma vakası yaşadım.
Ay bilekliğin ne güzelmiş kız.
Asansör.
Bunu şeyden almıştım, Kuşadası'ndan.
Asansör.
Oha, nazar boncuklu.
otuz liraya mı ne aldım?
Asansör beni tost ediyor.
Ay ben de nazar boncuğu taktım.
Asansör. Ya işte bakın görüyorsunuz, durun göstereceğim.
Bizde nazar mı var acaba?
Nazar boncuğum.
Bilekli. Ay gösteremiyorum.
Bunu bana dedem hediye etmişti.
Ayşe şunu çevirsene, gösteremedim. Düz çevirmem lazım.
İstemeden.
Hani bende?
Şöyle.
Siz beraber mi aldınız bunu?
Yok kanka, bunu bana dedem verdi.
Hayır, ben bunu ayrı aldım, o ayrı almış.
Ha?
Ama güzelmiş seninki, çok farklı bir şeymiş.
Dedem hediye etmişti.
Zeynep hemen bir üçlü bileklik almamız gerekiyor.
Hemen nazar boncuğu şart. Dur.
Ben size olayı anlatacaktım. Şimdi ben Zeynep'le Ayşe'ye sinirliydim. Ondan sonra e, ne yapıyordum? Ha, asansöre girmeye çalışıyordum. <laughs> Sinirle böyle onlara sinirlenip asansöre doğru bir ilerledim.
Kriz. Sana diye yok, çok sinirlenme.
Sonra asansör bana çarptı. <laughs> Ama ben asansöre çarpmadım asla.
Biz gülüyoruz arkada.
Kapı eziyordum filan.
<laughs> Kapı beni ezmeye çalıştı falan,
Kapıları da açıyordu.
O kadar sinirliydik kapıyı görmedi böyle.
altında kalıyorum. Ama o bir anda tam kapandı. Ben o arada gidiyordum herhalde. Sonra ben çarptım, kız hemen böyle kapıyı açmaya çalıştı.
Yavaş davran.
Ondan sonra kız bana hemen elini uzattı.
Direkt böyle yaptı ha. Direkt böyle.
Şimdi bu takipçim de ama izliyor yani.
Aa sen Beyzanur Yemek değil misin?
Kendisine sevgiler.
YouTuber değil misin?
Evet, e, orada bir izlendiğimi hissettim yani, teşekkür ederim.
Helal lan. Sen var ya hatır gönül bilen bir kızsın.
Sonra ama durun, şimdi asansörde iki kişi vardı.
Aferin sana.
Hayır, asansörde iki kişi vardı. O dedi ki merhaba dedi, ben senin videolarını izledim. Aa sen o musun dedi diğeri de. İkisinin aynı anda denk gelmesi de bence tuhaftı.
Arkadaşlar bu Beyza.
Ama o an görünmemeliydim, o an çok sinirliydim.
Kaç kere izledi, izlediyse artık kız.
Evet, e, hepsine sevgiler. İnşallah abonesinizdir ve şu an izliyorsunuz.
Aboneyim abone.
<laughs> Beğeniyorsunuzdur ve yorum yapıyorsunuz.
Bileklerim cebimde.
Çok karışık bir video oldu bu arada bu.
Üstümdeki şeyi çok sevdim bu arada.
Kötü çıkıyor kesin.
Yok be, benimki sanki serenat ya.
Eminim. Keko
Ben de çok mal hareketler yapıyorum da neyse sallayın yani.
Bir şey olmaz, hızlandırır atarsın
Çok da önemli değil, artık rahatım.
Ben biraz hastayım galiba.
ben. Şuradaki de cam siliyorum, fark ettim.
Evet, Zeynep hasta. Odada iki kişi hasta şu anda. Üç kişi hatta, Ayşe de hasta sayılır.
Ben de meftayım ve hala kısa koluyla geziyorum.
Diğer ikimiz sağlamız inşallah, e, hasta olmayız.
Ben sana giyme demedim mi?
Havalar da o kadar güzel ki.
Soğuk hava.
Şu an hiç rüzgar yok. Bütün bilgileri verdiğime göre.
Bir daha giyemem. Ne oldu?
Deprem oluyor sandım.
Ay yok bacım daha.
Bir yer sallandı.
Ay bugün bir şey daha olursa gerçekten <laughs> bayılacağım.
Bugün günlerden ne?
Size bir günlük akşam yemeğini göstereyim bu arada. Kavurma.
Keşke yoğurt olsaydı ya.
Neydi bu, tarator mu?
Ben dedim tavuk şeyini alacağımızı.
Ve pilav ve düğün çorbası. Bence güzel gayet.
Yoğurdu çevirebiliyoruz mu diye. Yok dedi.
Su da var. Ekmek. İkincisi bu arada paralı. Önceden geçen sene böyle değildi. Bunun güzelliğine mi bakın? Odamızın mükemmelliğine <laughs> bir bakın arkadaşlar. Hava mükemmel. Biz bugün dışarı çıkacağız yine. Arkadaşlar size bugünkü yemeğimizi de gösterelim bakın.
Ay.
Kuru dolma, hoşaf, e, mercimek çorbası, bir de kıymalı patatesi börekmiş ama yani sadece koklatmışlar sadece.
Kıymadan bir haber.
<laughs> Aynen böyle.
Tanıtacakmış.
Dışarı çıkıyoruz yine tabii ki her zamanki gibi. Eksiklerimizi de alacağız. Bir de gezeceğiz. Bir de acenteye gideceğiz. Artık sonunda inşallah Ayşe ile Zeynep'i oraya götürmeyi başaracağım yani.
Evet.
<laughs> O ikimiz de beyaz olduk.
İnşallah. Hmm,
Yakıştı.
Gözlük alacak mısın?
Aa, gelin size şunu tanıtayım azıcık da. Arkadaşlar eksi üçte çamaşırhanemiz var. Eksi ikide yemekhanemiz var. Valiz odası. Öyle öyle anlarsınız işte bakınca. Okulum canım okulum.
Kısa demiştim bacağına bak demiştim.
Çok mu özledin okulunu?
Ay sorma, bir özledim bir özledim. İki gündür görmüyorum.
Her hafta söverek gidiyor.
Bu da yurdumuz arkadaşlar. Şöyle. Evet Ayşe, onu neden denedin?
Arkadaşlar benim buna ihtiyacım var.
Ama bunu alacak birine de ihtiyacım var.
Gerçekten. Buna ihtiyacım var. Bunu...
Aa bak şunlar çok güzelmiş bak. Bence.
Aa evet.
Onlar
Bir bunlar ne ünlüydü lan?
evet hala ünlü bu arada çiçekler.
Ben sevmiyorum bunları. Ha?
Ay şu çok hoşuma gitti benim şu.
Geliyorum aşkım.
Allah mı yazıyor? Evet.
Lezzetmiş.
Bakayım. Bakayım. Hmm, evet güzelmiş.
Güzel mi?
Ama ne kadarmış? Bak benim istediğim tarz bir de şöyle.
Şöyle.
Yok. Aa, aslında evet o da güzelmiş. Benim e, kendime yaptığım en büyük <laughs> şeylerden biri bunlara böyle bir şey aldım ama bu tarz yani buna benzer, tam benzemiyor. yüz otuz lira verdim.
Hı hı.
Sonra ondan sonra almamaya karar verdim. Şu da çok güzelmiş bak.
Ben buralara alırım.
Ayşe görüyorsunuz arkadaşlar.
Herkes.
Gelin çiçeği yazıyor. Bu arada bu cidden böyle gelinlik giydiğinde olanlardan değil mi? Benim yüzüm nasıl?
Aa elim nazar, nazar ettiler.
Ne oldu?
Görüyor musun? Hemen.
Şöyle bakın. Bu arada yine trend giymem. Ay ben bunu alıp gideceğim neredeyse, çıkartayım. Sinop'ta bir deneme yaptım. Araba bize yol verdi, gördünüz mü? İstanbul'da olsa bu böyle bir şey olmazdı.
İşte burası böyle elit bir yer. Arkadaşlar size bir şunu söylemek istiyorum. Burada trafik ışığı sadece hastanelerin o tarafta var. Neden biliyor musunuz?
Evet.
Buranın insanları demiş ki biz çok elit ve elit insanlarız. Iş, elit ve elit bir insanlarız.
Elit ve elit. <laughs> Evet.
Işığa ihtiyacımız yok. Biz birbirimize izin verebilecek kadar olgun insanlarız demişler.
Evet.
O yüzden yok.
Reis haklı. Şu an bunu çok salladım ama neyse.
Yol var gerçekten var.
Hayır hayır. Kamerayı salladım demek istedim. Bir de az şuraya dönelim güneşin.
Ha. Şöyle değil. Yedik ya bin kez.
Kanka ben bakın güneş ne güzel batıyor.
Bakalım abim geç.
Çok kötü çekiyorum çünkü elim o kadar dolu ki.
Şuraya çeksene. Kanka şuraya.
Evet çok güzel çıkıyor değil mi?
Çek ve sonra.
Mükemmel. Şimdi e, neydi buranın adı?
Acem.
Acente. Ha. <laughs> Selma dalga geçmişti. Sigorta şirketi, <laughs> şirketi mi diye. Hakikaten adını çok düşmüşler mi yani? Tuhaf. Mantıksız. Size görünüşünü göstereceğim. Böyle masalar falan. İnsanlar burada. Şurada deniz var. Orada da biz varız. Arkadaşlar şimdi size öneride bulunuyormuşuz biz. Öneride bulunacağız hemen.
Evet. San Sebastian tam.
Ee, evet buraya geleceksiniz. Ben ikinci yiyişim.
Ve güzeldi.
İkincisi, ama ilkini daha çok beğenmiştim aslında ben, biliyor musun?
Ya.
Ya da bu çabuk bitti.
Bu ılıktı biraz.
Evet, soğuk suydu aynen bence de.
Çok sıcak değildi.
Ama güzeldi. Yani geldiğinizde onu deneyebilirsiniz.
Çaylar acıydı. <laughs>
Çay evet ve yirmi iki liraydı. Zeynep de çok katılıyormuş bize. <laughs> Zeynep. Merhaba.
Kanka. Bak bak Zeynep e, şey kamera ondan gidince hemen değişiyor. Kameraya bir anda aynı.
Evet.
Ee, öyle işte.
E, bu kadar takılmaya gerek yok. Boş verin. Benim gıdılarımla beraber her türlü beni görebilirsiniz.
He. Başka ne olabilir?
E, onun dışında
Burada sparkle yiyen arkadaşlarımız da vardı.
evet onlar çok beğenmedi.
Ama puding gibi bulmuşlar. Puding gibi bulmamışlar.
Yani evet ama zaten öyle bir şey olabilir. Bilmiyoruz biz tam olarak.
Aa, zaten öyle bir şey ama çok da tercih etmeyin de buraya gelmişken şey azıcık paraya kıyın yani.
Bence de yani. San Sebastian yiyebilirsiniz. Brownies de güzel galiba değil mi? Şeyler yemişti ya.
Arkadaşlar biz üç kişiydik. Bölüştük. Siz öyle yapabilirsiniz.
E, siz de öyle yapabilirsiniz doğrusu. Bu arada e, şey brownie yemişlerdi ya.
Çünkü çok toktuk. Hı.
Senin arkadaşlar.
He, evet.
Beğenmişler mi?
Evet, onlar da sevmişler.
O zaman onu da tercih edebilirsiniz.
Çok hoş bir yer. Tabii siz gelene kadar daha farklı şeyler de yapıp çıkabilir buraya.
Evet ama çok kalabalık. Evet. Siz gidip pijamalı.
Ama şu anlık beğendik.
Süper. Bir şeye rastladık arkadaşlar. Sinop'u gezmek istiyorsanız bakın.
Go Sinop.
Size şey yapmışlar ama hiçbirine gitmedik.
Bazalt kayalıkları ne?
İlk defa duyduk bu arada.
Andezit bazalt.
Bazalt. Coğrafyadan hatırlıyorum.
Neydi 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 neydi?
Bazalt şey böyle. Beyazımsı bir şey galiba.
Kireç taşı.
Aynen o tarz bir şey olması lazım. Nereden yani?
Bakın Sinop akşamları böyledir sekiz iki sularında ama on sularında kapanır buralar böyle.
Evet.
Erken uyuyan bir şehrimizdir ama çok cıvıl cıvıldır.
Şu anda çok cıvıl cıvıl değil kanka. Belki de aynen.
Yazın daha çok cıvıl cıvıl arkadaşlar.
Ya da bu taraflar değil yani ileri bu ee, Karakum taraf.
Biraz yaza kalın.
Karakum değil mi?
Evet.
Aynen. Şu şey çimenliklerin olduğu yer.
Size bir şey söyleyeceğim. Şarkı söyleyen falan. Şarkı şarkı size bir şey söyleyeceğim.
Evet. Ne oldu?
Ne?
Acıktın mı? Arkadaşlar bugün bu...
Çekiyordu.
Evet bugün kızın doğum günü.
Gitmiş.
Ee, eğer kutlam kutlamadıysanız diyecektim ama kutlamak istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz.
Evet, kutlamış olanlara.
Bu arada <laughs> e, bu videoyu burada sonlandıracağım.
Mik.
Bir haftayı çektim.